Merhaba arkadaşlar. Sendeyiz hocamda temel matematik kaldığımız yerden devam ediyoruz. Üslü sayılarda eşitsizlik ve sıralama konusu. Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz eşitsizlik ve sıralama iki farklı bir konuyu tek video içerisinde sorularını çözeceğiz. Hemen başlayalım isterseniz. Birinci soru konu anlatımı bittikten sonraki bir sorumuzdu. O yüzden birinci soruyu bırakacağım burada. Diğer sorularda hem basitten zora doğru gidecek hem de notlarımızı vereceğiz. O zaman ikinci soruyla başlıyoruz. Konumuz ne? Eşitsizlik. Sevgili arkadaşlar, eşitsizliklerde iki kural var. Hemen notunuzu alıyorsunuz. Şöyle bir kısa hatırlatma verelim. Şimdi eşitsizlik sıralanırken öncelikle sayıların tabanına bakılır. Tabanlar bileşik mi basit mi? Neydi basit kesir? Basit kesir payı paydasından küçük olan kesirler. İşte e, sıfır ile bir arasında ya da eksi bir ile sıfır arasında. O halde eksi bir ile x sıfır arasında veya x'imiz sıfır ile bir arasında. Biz buna basit kesir diyoruz. Peki bileşik kesir neydi? Bileşik kesir. Bileşik kesirde arkadaşlar birden büyük ve eşit ya da eksi birden küçük ve eşit olan kesirlerdi. Şimdi eğer sıralı eşitsizliklerde kesriniz bileşik ise sıralama aynı şekilde alınıyor. Yani şunu söyleyeyim. A kesrimiz A üzeri n büyüktür A üzeri M. Şimdi bakın burada nedir? A'mız bileşik kesir. Yani birden büyük sayılar. A üzeri n, A üzeri m'den büyük ise n m'den büyüktür. Yani sıralamayı değiştirmiyorsunuz. Sıralama diyorum hep ya. Eşitsizliği değiştirmeden aynı şekilde alıyorsunuz. N m'den büyüktür. Basitte. Eğer bileşik kesirse bunun tam tersi. Hemen verelim. Şey, basit kesirse A basit kesir diyelim. Bu bir olsun. Bu da iki numaralı olsun. Şuraya A bileşik diyelim. Bileşik. Eğer A'nız basit kesirse A üzeri N, A üzeri M'den büyük ise bu sefer N M'den küçük oluyor. Tam tersi. Bunu nereden hatırlayalım? Şöyle diyelim. Arkadaşlar ikinin dördü mü büyük, ikinin karesi mi büyük? Şimdi tabanlar aynı. iki üzeri dört daha büyük bir sayı. iki üzeri dört on altı, ikinin karesi dört. Peki bir bölü ikinin dördü mü büyük? bir bölü ikinin karesi mi büyük? bir bölü ikinin karesi bir bölü dört yapar. bir bölü dördün ikinin dördüncü kuvveti bir bölü on altı yapar. Bakın on altı. O zaman da arkadaşlar bir bölü dört daha büyük. Normal şartlarda bakın dört ikiden büyük. Ama biz biliyoruz ki bu sayı böyle. Yukarıya baktığınız zaman bir bölü ikinin karesi bir bölü dörtten büyük ama üstlere baktığınız zaman neyi görüyorum arkadaşlar? iki daha küçük. Yer değiştiriyor. O zaman şöyle özetleyecek olursak eşitsizlik sorularında tabanımız bileşikse eşitsizliği aynen alıyorsunuz. Basitse ters çeviriyorsunuz. Hemen sorumuza bakalım. Eşitsizliğini sağlayan en küçük x tam sayı değeri kaçtır? yedi üzeri x artı beş, yedi üzeri x artı beş Küçüktür yedi üzeri iki x eksi dört. Bileşik kesir. O halde diyorum ki benim üstlerim de aynı şekilde olmak zorunda. X artı beş, iki x eksi dört. Şimdi bu eşitsizliği çözüyorum. X'i karşıya atıyorum. ikiyi de eksi dördü de bu tarafa atalım arkadaşlar. O halde beş eksi dört ne yaptı? beş artı dört iki x artı x karşıya eksi x diye geçti. Burası dokuz küçüktür x. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. X dokuzdan büyük. İki yönlü de öğrenin çünkü. X dokuzdan büyük ya da dokuz küçük x. E dokuzdan büyük olan en küçük sayı kaçtır arkadaşlar? ondur. Cevabımız B seçeneği diyoruz. Geldim ikinci soruya. iki üzeri a artı beş, dört üzeri altı. Eşitliğini sağlayan en küçük a tam sayısı. Şimdi tabanların aynı olması lazım. dört nedir arkadaşlar? dört ikinin karesi. O zaman ikinin karesinin altıncı kuvveti. Devam ediyorum. Üstün üstü çarpmaydı. altı kere iki on iki. ikinin on ikincisi. Yani benim sorum aslında şuymuş. iki üzeri a artı beş büyüktür iki üzeri on iki. Kesirimiz, e, tabanımız nasıl bir kesir? Bileşik kesir. O halde kuralı aynen alıyorum. Değiştirmiyorum. Diyorum ki eğer bu bundan büyükse bunun kuvveti de bunun kuvvetinden büyük olur. O zaman a artı beş on ikiden büyük. beşi karşı atarsam on iki eksi beş beş. A'mız da ne oldu arkadaşlar? yedi oldu. yediden büyük. yediden büyük dahil değil, dikkat edin. En küçüğü nedir? A sekizdir arkadaşlar. En küçük A tam sayı değeri sekizdir. Geldik dördüncü sorumuza. bir bölü beş, beş üzeri beş eksi x küçüktür yirmi beş üzeri x eksi beş. Şimdi sevgili arkadaşlar hemen yazıyorum. Burası bir bölü beş. Bakın bir basit kesir. beş eksi x küçüktür yirmi beş. beşin nedir? Karesi. O zaman beşin karesinin x eksi yedisi. Şimdi devam ediyorum. bir bölü beş. Şimdi arkadaşlar biri basit biri bileşik. Şunu bir daha e, kuvvetin kuvvetinden çarpma yaparsak beş üzeri iki x eksi on dört. Şimdi burada iki seçeneğiniz var. Ya ikisini de basit yapacaksınız ya ikisini de bileşik. E biz biliyoruz ki bileşik kesirde eşitsizliği değiştirmeden aynen alıyorum. O yüzden şunu bileşik kesire çevireceğim. Nasıl? bir bölü beş ters çevirin arkadaşlar. beş bölü birin eksi biri demek. E bunun da üstünde ne var? beş eksi x var. Düzenleyelim o zaman. beş bölü bir beş demek. Eksiyi çarptığım zaman eksi beş artı x küçüktür yirmi beş üzeri iki x eksi on dört. Şimdi bileşik kesir olduğu için bu bundan büyükse o zaman üstü de üstünden büyüktür. Yani eksi beş artı x eşitsizliği değiştirmeden alıyorum. Küçüktür iki x eksi on dört. Şimdi x'i bulacağım. Şu x'i karşıya atıyorum. Eksi on dördü de bu tarafa atalım. Ne oldu arkadaşlar? Eksi beş Eksi on dört yanına geldi. Artı on dört küçüktür iki x eksi x. Eksi beş on dört dokuz küçüktür. iki x'ten x çıktı x. Yani x dokuzdan büyük. dokuzdan büyük en küçük olan hangisi? on. O zaman doğru cevabımız B seçeneği diyoruz. Geldik beşinci soruya. İşte ikisi de basit kesir. Şimdi biri bir bölü dört, biri bir bölü sekiz. Şimdi ben biliyorum ki bir bölü dört bir bölü ikinin karesidir. O zaman bir bölü ikinin karesinin hangi kuvveti? iki x eksi beş. Önce ne yapmam lazım? Tabanları eşitlemem lazım. bir bölü sekiz nedir arkadaşlar? bir bölü ikinin küpüdür. O zaman bunun da kuvvetini aldım. Küpü üzeri iki x eksi altı. Kuvvetin kuvveti çarpmaydı. bir bölü ikinin çarpalım. dört x eksi on. Her x'ini de çarpıyorum. Bunu lütfen unutmayın. Hem bununla hem bununla. Büyük eşit. bir bölü iki üzeri üç. Bu da ne yapar arkadaşlar? üç ile çarparsam üç kere iki altı x. üç kere eksi altı eksi on sekiz. Bu da altı x eksi on sekiz. Şimdi geldik önemli yere. Kesrimiz basit kesir. Bu bundan büyükse yazıyorum. O zaman kuvveti de küçük eşit olmak zorunda. Yani büyük eşitse küçük eşit olacak. altı x eksi on sekiz. Küçük x'leri bir tarafa toplayalım. Bu x'i buraya atalım. on sekizi de karşıya atalım. Eksi on sekiz karşıya artı on sekiz diye geçti. Eksi on küçük eşit altı x eksi dört x. on sekizden on çıktı sekiz küçük eşit. altı x'ten dört x çıktı iki x. Her tarafı ikiye böldüğüm zaman x'imiz sekizden büyük ve eşit. En küçük tam sayı değeri sekizden büyük ve eşit. Sakın dokuz demeyin arkadaşlar. Eşitlik olduğu için değerimiz kaçtır? sekizdir. C seçeneği diyoruz. Geldik altıncı soruya. Yine bir basit kesir sevgili arkadaşlar. iki bölü sekiz, üç bölü on iki. Şimdi bakalım iki bölü sekiz bir şeyin kuvveti değil ama sadeleştirdiğim zaman nedir? Önce bunu bir düzenleyelim. Bakın iki ile sekizi sadeleştiriyorum. bir bölü dördün a artı yedisi küçüktür. üç bölü on iki sadeleştirin arkadaşlar. bir bölü dördün nedir? on beş eksi a'sı. Yani üçü üçe böldüm bir, on ikiyi üçe böldüm dört, iki ikiye böldüm bir, sekiz ikiye böldüm dört. Bu şekilde sadeleştirdim. Şimdi ikisi de eşit ve basit kesir. bir bölü dördün a artı yedisi küçüktür bir bölü dördün on üzeri on beş eksi a ise bu bundan büyükse o zaman üstlerde şöyle işaretleyelim. Birbirinden küçük olmak zorunda. Yani a artı yedi yön değiştirdi. Küçük diyor. Büyük diyeceğim artık. on beş eksi a olur. Buradan a buraya alalım. yediyi de bu tarafa alalım. A artı a oldu. on beş eksi yedi oldu. A artı a iki a. on beşten yedi çıktı. sekiz kaldı. Her tarafı ikiye böldüğüm zaman a değerimiz dörtten büyük. En küçüğü soruyor bana. dörtten büyük gelen ilk sayımız kaçtır arkadaşlar? beştir. Denizli seçeneği. Geldik yedinci soru, artık sıralama. Sevgili arkadaşlar, sıralamalarda sadece şunu yapın. Ya tabanları eşitle ya da üstleri eşitle. Mantık bu.
Tabanlar eşitlediğin zaman üstü büyük olan büyüktür. Üstleri eşitlediğin zaman tabanı büyük olan büyüktür. Mantığımız bu. Tabii negatif mi pozitif mi ona dikkat edeceğiz. Özellikle negatif sayılarda, gelen negatif sayılarda pozitif gibi düşüneceksiniz, sıralayacaksınız. Sonra cevabı tam tersi oluyor. Hemen bakalım yedinci sorumuz. dokuz üzeri yedi, yirmi yedi üzeri dört, seksen bir üzeri iki olduğuna göre A, B, C sayılarının sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi düşünüyorum. Kuvvetleri eşitlemem zor olur. Çünkü yedi, dört, iki. Ama tabanlar hep birbirinin kuvveti. O zaman ben dokuza, dokuz nedir arkadaşlar? üçün karesidir. Bunu yazsam yedi. yirmi yedi nedir? üçün küpüdür. Üzeri dört. seksen bir nedir? üçün dördüncü kuvvetidir. Üzeri iki. Karenin yedinci kuvveti, yani kuvvetin kuvveti çarpıyordum üç üzeri on dört. Kuvvetin kuvveti çarpıyorum üç üzeri on iki. Kuvvetin kuvveti çarpıyorum üç üzeri sekiz. Tabanlar aynı. Üstü büyük olan büyüktür. O zaman burada en büyük olan A'dır. Sıralamalarda genelde küçükten büyüğe doğru verilir. Ö S Y M de bu şekilde verilir. En büyük olan A'dır. En sağa yazıyorum. Sonra kim gelecek? B, sonra C. Yani küçükten büyüğe sıralar. C, B, A. Var mı seçeneklerde? Edirne seçeneği. Geldim sekizinci soruya. Bakın yedi üzeri otuz altı, üç üzeri yirmi dört, iki üzeri. Şimdi yedi, üç, iki hiçbir ortak yanı yok. Ama kuvvetlere bakın. otuz altı, yirmi dört, kırk sekiz. Nedir? Hepsi de on ikinin kuvvetidir. O zaman arkadaşlar ben şuna yedinin otuz altı. otuz altı nedir? üç tane on iki. üç çarpı on iki yazsam. Bunu da tekrardan düzenliyorum. yedinin, çünkü üstlerde çarpma kuvvetin kuvvetiydi. yedi üzeri üç, on iki. O zaman yirmi dörtte iki çarpı on iki. Bu da nedir? Hocam niye yedi yazdınız? Soruyorsunuz. Yanlışlıkla yazdım. üç üzeri iki çarpı on iki. O zaman bu da üçün karesinin on ikisi. Devam ediyorum. kırk sekiz dört çarpı on ikidir. Bu da arkadaşlar ikinin dördüncü kuvveti üzeri on ikidir. Ne oldu burası? yedinin küpü. Bilmiyorum ki. Ama şunu biliyorum. yedi kere yedi kırk dokuz çarpı yedi üzeri on iki. Bu kalsın. üçün karesi dokuz üzeri on iki. ikinin dördü iki, dört, sekiz, on altı üzeri on iki. Sevgili arkadaşlar, şimdi dokuz var, on altı var, kırk dokuz çarpı yedi var. elli olsa yedi kere elli üç yüz elli. O zaman bu, e, elli olsa üç yüz elli, üç yüz kırk üç üzeri on ikidir. Ama hesaplamanıza gerek yok. Sen biliyorsun bunun dokuzdan da büyük, on altıdan da büyük. O zaman en büyük x. Sonra kim gelecek? dokuz mu on altı mı? on altı geliyor. Y, Z. Sonra kim gelecek? Y. Sıralamamız X, Z, Y. X, Z, Y. Bursa seçeneği. Bakın ya tabanlar eşitle ya da üstler eşitle. Şimdi dokuzuncu soruya bakıyoruz. Ee, sıfır virgül sıfır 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 on iki eşittir A çarpı on üzeri eksi altı. sıfır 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 on iki sayısının bilimsel gösterimi.
A çarpı on üzeri eksi altı olduğuna göre. Arkadaşlar bilimsel gösterim şudur. Verilen sayıyı bir eşit A on. Yani tek basamaklı olarak yazmaktır bilimsel gösterim. Ama bir ile on arasında olacak. bire eşit olabilir. O halde diyorum ki ben bunu tek basamaklı yazacaksam şu virgülü bu tarafa atmam lazım. bir, iki, üç, dört, beş, hala bakın sıfır, altı. O zaman altı tane nereye geleceğim? Bu tarafa doğru geleceğim. Şimdi şuraya dikkat edin arkadaşlar. Birçok öğrencimiz e, onun üstüne eksi mi yazacağım, artı mı yazacağım? Şimdi ben altı tane geriye doğru geldiğimde, yani ileriye doğru gittiğimde bir nokta iki oluyor. Benim amacım ne? bir ile on arasında. Bilimsel gösterim budur arkadaşlar. Bilimsel gösterim. Gösterim. bir ile on arasında bir sayı yazmam lazım. bir nokta iki yazdım. Çarpı on üzeri. Kaç tane geldim arkadaşlar? altı tane. altıyı da yazdım. Şimdi buraya dikkat. Bizim ilk sayımız sıfır virgül sıfır sıfır. İkinci sayımız bir virgül iki. Sayıyı ne yaptım? Büyüttüm. Yani sıfır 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 bir sıfır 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 bir ikiden bir virgül iki. Sayıyı büyüttüm. Sayıyı büyütürseniz kuvveti küçülteceksiniz arkadaşlar. Tam tersi olsaydı bir virgül iki e, geriye doğru gitseydim sayıyı küçülttüğüm için kuvveti de büyüteceğim arkadaşlar. O zaman bir virgül iki çarpı x üzeri nedir? on üzeri eksi altı. Zaten burada on üzeri eksi altıyı vermiş ama onu da göstermiş olduk. O zaman buradan a sayımız ne oldu arkadaşlar? A sayımız bir virgül iki oldu. Yani Bursa seçeneği. Ha şimdi hiç bakmasak zaten hocam bilimsel gösterim olabilmesi için sayının bir ile on arasında olması lazım. bir ile on arasında olan sayı hangisidir? bir virgül iki. Geldik onuncu soruya. Ee, yine bakıyorum, hemen bakıyorum neler eşitleyebilirim. Tabanlar bir bölü iki, bir bölü dört, bir bölü sekiz. Oo süper. Tabanları eşitleyebilirim. Şimdi bir bölü iki, bir bölü dört. Arkadaşlar bu bir bölü iki kalsın. bir bölü ikinin yirmi beşi. Çünkü hepsi bir bölü ikinin kuvveti. Peki bir bölü dördü ne yazacağım? Bu da bir bölü ikinin karesidir. Karesinin on ikinci kuvveti. Düzenleyelim bunu. Bu da bir bölü ikinin kuvvetin kuvveti çarpımıdır yirmi dört. bir bölü sekiz nedir bir bölü sekiz? bir bölü ikinin küpüdür. Bunun da kaçıncı kuvveti? dokuzuncu kuvveti. Kuvvetin kuvveti çarpıyorum. bir bölü ikinin dokuz kere üç yirmi yedi. Şimdi tabanlar aynı, üstlere bakacağım. Hmm, şimdi burada önemli bir durum var. Tabanlar aynı ama tabanlar nasıl kesir arkadaşlar? Basit kesir. Basit kesirin siz kuvvetini aldıkça kesiriniz büyümez, küçülür. Normal şartlarda bakın bir bölü iki mi büyük? bir bölü ikinin karesi mi büyük? Bakıldığında bu büyük gibi geliyor. Böyle geliyor. Hocam kare almış büyüyor. Ama bu ne yapar? bir bölü dört yapar. Çeyrek ve yarım. O yüzden arkadaşlar basit kesirlerde şunu unutmuyoruz. Kuvvet arttıkça sayı küçülür. Bunu unutmuyoruz. O zaman bakıyorum kuvveti en büyük olan normal şartlarda bu olması lazımdı. Ama kuvvet arttıkça sayı küçüldüğü için en küçüğü z'dir. Sonra yirmi beş mi yirmi dört mi? yirmi beş daha küçük x'tir. Sonra da Y, Z, y'dir. Z nereden geldi? yirmi dört yazacak. Z X ve Y'dir. Şöyle de düşünebilirsiniz. En büyük hangisi gibi geliyor size? yirmi yedi. En büyük yirmi yedi gibi geliyor. Sonra kim geliyor? X geliyor. Sonra kim geliyor? Y geliyor. Ama bu bileşik kesirlerde. Basitlerde tam tersini alıyorsunuz. Şu şekilde. Ya da tersten okuyorsunuz. Z, X, Y'dir. Doğru cevabımız bu. Şunu hiç karıştırmayalım. E, Y, X, Z hangisi? Edirne seçeneği. Evet arkadaşlar, geldik on birinci sorumuza. Şimdi bakın bu da önemli. sekiz üzeri altı, dört ve dört. Hmm, o zaman ben tabanları eşitleyebilirim. sekiz nedir? ikinin küpü. O zaman ikinin küpü üzeri altı. Devam ediyorum. iki üzeri altı kere üç on sekiz. ikinin on sekizi. Şimdi buraya bakalım. dört. iki üzeri üç var. Buna dikkat edin. Bakın kuvvetin kuvveti değil bu. iki üzeri üç. Bu bir keresinde nedir? iki üzeri üç. ikinin üç defa çarpımı iki, dört, sekiz. dört üzeri sekizdir. Bunu da ikiye benzetecek olursak ikinin karesinin sekizinci kuvvetidir. Bu da iki üzeri on altı yapar. Buna bakalım. dört üzeri iki, üç. O halde arkadaşlar bu dört üzeri iki kere üç altıdır. Bu da ikinin karesinin altıncı kuvvetidir. Bu da iki üzeri altı kere ikiden on ikidir. Tabanımız bileşik kesir. Kuvveti büyük olan büyüktür. O zaman en büyük A'dır. Sonra B'dir. Sonra da C'dir. Küçükten büyüğe sıralıyorum. A, B, C. Hangi seçenek? Edirne seçeneği. Lütfen şuraya pür dikkat. Çünkü çok çok önemli arkadaşlar. Şununla şunu karıştırmayın. Aynı şey değildir. Biri kuvvetin kuvveti, biri sayının kuvvetidir. Buna dikkat ediyoruz. Ve geldik on ikinci soruya. Ee, bakın bu sefer de tam tersi vermiş. Sayının bilimsel gösterimi A üzeri on B olduğuna göre A B nedir? Yani bana bilimsel gösterimi çevir diyor. Şimdi ben geliyorum. Sayımız bu ya. Ne yapmam lazım arkadaşlar sayıyı? bir ile on arasında almam lazım. O zaman normalde sayının sonundadır virgül. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane geri gelmem lazım. sekiz tane geri geldiğimde iki virgül bir olur. Çarpı on üzeri sekiz yazdım. Şimdi soruyorum. Ee, kaç basamaklı bu? üç, altı, iki yüz on milyon. iki yüz on milyon mu büyük? iki virgül bir mi büyük? E, tabii ki de iki virgül bir. O zaman sayıyı küçülttüğüm için kuvveti artıracaksınız. Yani artı vereceksiniz. O zaman iki virgül bir çarpı on üzeri sekiz. Bu neye eşitmiş arkadaşlar? A çarpı on üzeri B eşitmiş. Ben buradan A'nın iki virgül bir olduğunu, B'nin de sekiz olduğunu görüyorum. Benden ne istiyor? A artı B istiyor. Topla o zaman A artı B'ye. iki virgül bir ile sekiz toplarsam on virgül bir yapar. O zaman doğru cevabımız Bursa seçeneği. Şimdi birinci soruya tekrardan dönebiliriz arkadaşlar. Artık mantığını öğrendik. Hemen bakıyorum. Nasıl sayılar? Basit kesirler. iki bölü beş, yirmi beş bölü dört, sekiz bölü yüz yirmi beş. Şimdi iki bölü beş, yirmi beş bölü dördü çevirebilirim arkadaşlar. Y eşittir yirmi beş bölü dört. yirmi beş nedir? beş bölü ikinin karesi. Bunu aldık. Onun da hangi kuvveti var? Hop, kaçıncı kuvveti? altıncı kuvveti. Burası ne oldu arkadaşlar? beş bölü ikinin on ikinci kuvveti. Bu dursun elimde. Z nedir?
sekiz bölü yüz yirmi beş. sekiz bölü yüz yirmi beş ikinin küpü sekiz, beşin de küpü yüz yirmi beş. O zaman iki bölü beşin küpü. Bunun da kaçıncı kuvveti? Dördüncü kuvveti. Burası da iki bölü beşin ne oldu arkadaşlar? üç kere dört on ikisi oldu. Şimdi x'imiz hiç değiştirmedim çünkü e, aradığım sayı zaten iki idi. O yüzden iki bölü beşin hangi kuvveti? on ikinci kuvveti. Şimdi sıralamaya bakalım. iki bölü beşin on ikinci kuvveti, iki bölü beşin on ikinci kuvveti. Aa, bunlar birbirine eşit. Aynı sayılar. O zaman diyorum ki x ile z birbirine eşit. Şimdi sevgili arkadaşlar iki bölü beş basit kesir. beş bölü iki bileşik kesir. E yine on ikinci kuvveti ama benim sayım çok büyük. O zaman beş bölü on iki hepsinden daha büyük olur y. O zaman x, z, y hangi seçenek? C seçeneğidir diyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.